Bir başka noktaya gideceğim. Kıbrıs. Şimdi Kıbrıs'ta seçimler var. Yalnız enteresan şeyler oluyor. Yıldız Yazıcıoğlu takip ediyor. Yıldız merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Ya herkes Kıbrıs'a gitmiş. Süleyman Soylu, Yavuz Bingöl falan. Ne alaka, ne oluyor?
Şimdi şöyle, biz de gittik, e, biz de gitmiştik. E, Diplomasi Muhabirleri Derneği'nin onursal başkanıdır duayen Kıbrıslı gazeteci Yusuf Kanlı. Dönem dönem böyle çalışma ziyaretleri gerçekleştirir ki e, bizlerin biraz ufku açılsın, Kıbrıs meselesini biraz daha iyi anlayalım. Ki adaya gittiğimizde ben hep şu duyguya kapılırım. Yani özellikle Avrupa İnsan Hakları Mekanizması, Avrupa Birliği Mekanizması ve B M Mekanizması'nı Kıbrıslı, hani yerel diyeceğim, e, yerel gazeteciler bizden her zaman çok daha iyi bilir. Tabii onlar zaten Kıbrıs'ın ulusal gazetecileri ama çok hakimler.
Hı hı.
Kıbrıs'ta neler oluyor? E, biz oradaydık. Yavuz Bingöl'le hatta ben bizzat kısa bir e, sosyal medya röportajı da yaptım, öyle ifade edeyim. Kendisi Ersin Tatar'ın e, Atak Zamanı diye şu broşürünün ve kampanyasının tanıtıldığı geceye katıldı.
Hı.
Ersin Tatar için de bir şarkı yazmış durumda, onu da söyledi. Ee, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile yolumuz kesişmedi. Bu atak zamanı, yani tanıtımın yapıldığı Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın ve şimdiki Cumhurbaşkanı adayı Tatar'ın kendi vizyonunu açıkladığı tanıtım programına doğrudan gelmemişti Süleyman Soylu. Adadalar. Ee, sadece o değil.
Ama o zaman e, Türkiye Ersin Tatar'ın arkasına koymuş durumda ağırlığını. Ersin Tatar istiyor.
E, Türkiye Cumhuriyeti adına aslında baktığımızda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Katar dönüşü yaptığı açıklamayı hepimiz şöyle okuduk. E, orada Tufan Erhürman'a, yani muhalefetin adayı, C T P lideri kendisi, e, Tufan Erhürman'a da bir kapı açtı ve kim seçilirse seçilsin, hani Kıbrıs sorunu bizim tabii ki ulusal bir davamız, bizim için fark etmez, biz o seçilenle çalışırız mesajı verdi diye düşündük biz hepimiz.
Hı hı. Hı.
Ama ben e, hafta başından itibaren adadaydım. Daha ayağımın tozuyla Ankara'ya yeni döndüm ve şimdi sana bunları anlatıyorum.
Hı. Hı hı.
E, bu izlenimim orada değişti. Her şeyden önce e, AK Parti iktidarı, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iktidarı bir Cumhur İttifakı iktidarı ve M H P de burada çok ağır bir rol oynuyor.
Hı.
M H P adada da bir rol üstlenmiş görünüyor. Çünkü sadece Süleyman Soylu değil, ben onu her zaman da şöyle tanımlarım. Bakanlığı da öyleydi. Adeta kabinedeki M H P'li bakandı.
AK Parti cephesinde de biraz onu daha böyle M H P'nin unsuru, Bahçeli'nin tırnak içindeki gözdesi, işte beğendiği kişi olarak yorumlanır. Dolayısıyla orada M H P Kütahya Milletvekili, tabii AK Parti Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman'ın da orada olduğu söylendi. O da mesela Hataylılar Derneği'ni vesaire ziyaret etmiş. Orada ittifak olarak orada iktidar. Dolayısıyla hani Türkiye'nin, daha doğrusu A K P M H P iktidarının bir müdahalesi var mı adadaki seçimlere diye baktığımızda sanki başlamış. Yani bu son haftaya kadar e, adada Kıbrıslı duayen gazetecilerle de konuştuk, gazetecilerle de bir araya geldik.
Hımm.
Onlar da bu son haftaya kadar böyle bir hava yoktu diyorlar. Hatta C T P tarafı da e, yani bu sefer olmayacak.
Hımm.
Çünkü onlar için iki bin yirmi travma diye söz ettikleri bir seçim dönemi. Yani bundan beş yıl önce iki bin yirmideki Cumhurbaşkanlığı seçiminde Ersin Tatar'ın parayla, maddi güçle, manevi güçle, Türkiye Cumhuriyeti'nin neredeyse tüm kaynaklarıyla, ulaştırmadan sağlığa tüm kamu birimleriyle desteklendiği kanısında adadaki siyasetçiler ve gazeteciler. Muhalefetteki ana muhalefet pozisyonunda C T P, C T P de bu kanıda. Dolayısıyla iki bin yirmi travmasını Türkiye bize yeniden yaşatmayacak diyorlardı. Ama ve lakin işler pek öyle değil. Erol Ölçak'ın kardeşi Cevat Ölçak'ın, yani AK Parti iktidarının çok yakın e, bir ekip oradalar.
Hı hı.
Ersin Tatar'ın bu broşürü, işte bu slogan çalışması vesaire onların marifeti olduğu söyleniyor ki yazında Temmuz ayında da orada bir malum Mayıs öncesi de bir Teknofest götürüldü oraya.
Hımm.
Teknofest organizasyonun ardından e, bu Ölçak ekibinin e, AK Parti iktidarının bizzat kampanya ekipleriyle orada olduğu söyleniyor. Dün başka bir gelişme oldu.
Enteresan.
O da Ankara'daydı. Cevdet Yılmaz, e, Ersin Tatar'ın da aynı partiden olduğu ki hani orada Cumhurbaşkanı, bu arada hala orada büyük ölçüde bir parlamenter sistem var, e, K K T C, onu belirtelim. Cumhurbaşkanlarını halk oylamasıyla seçiyorlar ama bizden farklılar. E, ama Ersin Tatar'ın içinden seçildiği ve bağını koparmadığı Ulusal Birlik Partisi, yani fiilen bağını koparsa da, e, pardon resmen bağını koparsa da fiilen koparmadığı, onun başbakanı Ulusal Birlik Partisi'nin e, Ünal Üstel buradaydı. Kimle görüşüyordu? Cumhurbaşkanı Cev- Yardımcısı Cevdet Yılmaz Ankara'da. Fotoğraf paylaştı Cevdet Yılmaz. Adaya hemen akşam yansıdı etkisi. Nasıl yansıdı? Şöyle bilgiler geldi adaya. Dendi ki işte şey e, biraz fırça yemiş Ulusal Birlik Partisi U B B.
İşte başbakan ve kurmaylar bir arada nasıl bir fırça yemiş? Ulusal Birlik Partisi içerisinde Tatar adaylığını resmen ilan etmeden önce ya yeni bir aday çıkartalım. Evet, Erdoğan Tatar'ı seviyor ama işte hani adada sıkıntı var, Ersin Tatar'ın liderliğiyle ilgili başka bir alternatif olabilir mi diye arayış vardı parti içinde. Bu hala gitmemiş.
Hmm.
Yani Ersin Tatay, Tatar aday ama parti içi birlikte sıkıntı var. Dolayısıyla söylenen şu ki Cevdet Yılmaz da dün çağırdı Ulusal Birlik Partisi'ni, hükümeti, hükümet bir koalisyon hükümeti ve e, Tatar da tıpkı Cumhurbaşkanı Erdoğan gibi bir ittifak adayı. Sadece kendi partisi U B B değil, Yeniden Doğuş Partisi ki Yeniden Doğuş Partisi Türkiye göçmenlerinin ağırlıkta olduğu ve M H P'ye de yakın olarak da içeride yorumlanan bir parti.
Hmm.
Bunların e, hepsinin ittifak adayı Tatar ve Türkiye'de son düzlükte, yani oradaki seçime yaklaşık yirmi yirmi beş gün kalmış durumda. yirmi beş gün yaklaşık var. yirmi beş günlük son düzlükte Türkiye sahaya iniyor diyorlar. Yavuz Bingöl geldi, şarkı söyledi, bakanlar da orada.
Enteresan. Peki şu, peki şu, şuna ne diyorsun? İSİAS olayını affetmiyor Kıbrıs, ters tepebilir bu destek gibi bir yorum var. Senin izlenimin ne?
E, bu da tartışılıyor. Hatta yani sadece e, muhalefet cephesine oy verenler değil, biz sokakta da halkla da görüştük. Örneğin kendisinin Erdoğancı olduğunu söyleyen kişi şöyle dedi. Ya ben Erdoğancıyım, bir tabiri caizse ölene kadar Erdoğancıyım ama Erdoğan dik duruyor kendi memleketinde. Ya bıraksın bize de burada Kıbrıs'ta biraz böyle diklenen, dik duran bir lider olsun. Yani yine Erdoğan'la çalışsın.
Hı.
Biraz e, Tufan Erhürman'ı tarif ediyordu seçmen. Yani bıraksın biraz da burada adanın e, lideri de kendi liderliğini bir göstersin dedi mesela AK Partici, Erdoğancı bir seçmen. Şöyle bir tutum var İASAS olayı gibi meselelerde tabii kuşkusuz özellikle Magosa kentinin büyük bir acısı, orada öğrencilerin, kaybettiğimiz çocuklarımızın fotoğraflarıyla melekler olarak küçük bir anıt da yapılmış durumda.
Hı.
Kıbrıslılar tabii bu yaşadıkları travmaları unutmuyorlar. İstiyorlar ki Kıbrıs seçmenin iradesi sandığa yansısın. Çünkü iki bin yirmide soru işaretleri taşıyorlar. E, sandığa seçmenin taşındığını, e, seçmene bir takım sana işte şu bakanlıkta iş veriyoruz, kamuda şu iş veriyoruz.
Hı.
Çünkü Kıbrıs'ta memur olmak çok önemli Nevşin. Neden? Memurların görece maaşı iyi, en sağlam iş memur olmak. Ada da küçük. İşin kötü tarafı kim seçim sonrası memur oldu olmadı herkes bunu biliyor.
Kıbrıslılar bir de şunu istiyorlar. Ya siz Türkiye'de kutuplaştınız. Yani yüzde elli, yüzde elli kabak gibi bölündünüz ortadan. Ya bırakın bize bunu yapmayın. Neden? Ya biz çünkü akşam birlikte şurada otururuz, şurada çay içeriz, şurada e, rakımızı içeriz. Bize bunları yapmayın diyorlar tabiri caizse.
Hı hı.
Ama e, son yirmi beş gün adadan yeni geldik. Adadaki izlenimim şu: Türkiye sahaya yeni iniyor.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Sadece mevcut vekiller değil, örneğin M H P'li eski vekil Arzu Erdem'i gördüm.
Hı.
Yavuz Bingöl onun sahibi olduğu T Y T kanalında e, program da yapıyor.
Ha.
E, öyle görünüyor ki zaten hani Yavuz Bingöl'ün o işlerinde biraz organizasyonda yer almış. Ersin Tatar'ın da çok yakınında farklı yerlerde kendisine eşlik ediyor. E, Arzu Erdem gibi isimler M H P'nin özellikle adada yatırımları da olan isimleri bize çağrıştırıyor. Çünkü adada e, farklı otel grupları var, isimlerini söylemeyeyim. Bunların sahipleri M H P'li.
Hı.
Aralarında şu anda da M H P milletvekili olan da bir isim var mesela. Dolayısıyla bu isimler e, bir parçada orada e, kendileriyle muhtemelen daha rahat çalışacak bir ismi tercih ediyorlar.
Hı. Hı.
Biraz muhalefetin işi zor.
Anladım.
Ama muhalefet bu arada şöyle diyor: biz farkı açtık, açmaya devam ettik, ediyoruz.
Hı hı.
Tam da bu izleyicinin sorusuna bir yanıt.
Hı hı.
Diyorlar ki yani Türkiye bu müdahaleyi yaparsa, örneğin işte Tufan Erhürman'ı da yeterince solcu bulmayan, bu argümanlar biraz bize benziyor.
Hı. Hı.
İşte ana muhalefeti yeterince solcu bulmayan, yeterince tırnak içinde işte Türkiye karşıtı değil,
Hı hı. Oylar ona gidebilir diyor. Yani daha solcu da olsa yine de oyu, e, silkeleyebilecek muhalefet adayı sandığa gelebilir.
sandığa gelebilir diyor. Yani bu sandığa gelir diyor seçmen diyor.
Hı hı.
Öyle de bir hava var.
Anladım.
Bakalım, çok yakın, izleyeceğiz.
Peki. Peki. Ee, Yıldız çok teşekkürler. Sağ ol. Ellerine sağlık.
Çok teşekkürler, iyi yayınlar.